Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün size Minecraft'ta nasıl skin değiştirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar ba-, e, bazılarınız Steve R X'ten artık sıkıldım, güzel bir skinim olsun diye söyleyebilenler olabilir. Onun için ben inşallah göstereceğim. Google'a skin yazın arkadaşlar. Enter. Sonra burada Minecraft skin home. Ee, burada bronze var arkadaşlar. Bronze'a tıklayın. Sonra list. Çünkü burada, e, bazıları seçmiş olabilir. Onun için ben en sona gidiyorum. Buradan sonra istediğiniz skin'i seçin arkadaşlar. E, ama bazıları kullanmış olabilir. Onun için söyleyeyim. E, ben güzel bir skin bulunca, e, videoyu tekrar başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buldum. Burada Raymil diyen bir karakter, e, skinimiz. Ondan sonra buradan E, craft, e, w w w nokta craftrise nokta t c'ye girin arkadaşlar. Burada kayıt ol var, kayıt olabilirsiniz. Aşağı indireyim. Sonra kullanıcının kullanıcı adıyı, e, seçtiğiniz skinin ismini girin ve şifre yazın. E-postayı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar kaydol'a tıklayın. Evet arkadaşlar, bu seçtiğiniz skinin ismini yazın. Büyük harf küçük harfe dikkat edin arkadaşlar. Play. Burada bir sekizde girebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir dokuz bir on galiba olmuyor, görünmüyor. bir yedi iki ile tek oyuncuda gözüküyor. bir sekizde gözükmez tek oyuncuda. bir sekizde çoklu oyuncuda gözükebilir arkadaşlar. Ee, açılır mı? Hadi açılır. Hadi açıl. Evet arkadaşlar, şimdi çoklu oyuncuya giriyorum. Ee, hadi kastım. Buradan CraftRise'e giriyorum arkadaşlar. Ne? Hayır. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi tabii ki de skinimiz gözüküyor. Şimdi şifreye gireyim. Tabii ki de size göstermeyeceğim. Ee, girdim. Skinimiz işe yaradı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sadece bu CraftRise'de ol-, olacak kaydı yok arkadaşlar. Block F C'de de olabilir. Ya da oyun adam gibi başka serverlarda da olabilir. Burada Register'e kaydolabilirsiniz arkadaşlar.
Mesela şimdi gözükmüyor. Ha. Girdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu gene skinimiz. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Çünkü videomuz bu kadardı. Ee, videolarımı kaçırmak istemiyorsanız abone olun arkadaşlar. Ne, e, başka Minecraft bilgilerini e, istiyorsanız yorumlara yazın. Diğer videoya kadar hoşça kalın. Bye bye.